Sizin için denge halinin çok önemli unsurlarını bir araya getirdim. Onları altını çizerek anlatmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi, ilki kişilik ötesi sevgi. Ki bunun ne olabileceğini tahmin edersiniz. Kişilik ötesi sevgiyi taşımak. Bazılarınız der ki ben kedileri çok seviyorum, insanları sevmiyorum. Bazılarınız der ki ben doğada olmayı çok seviyorum, şehir beni boğuyor, sıkıyor. Ya da benzeri bir şey. Kalbin kapıları olduğu doğru. Siz o kapıları kapalı tuttuğunuz sürece o kapıların kapanmasına neden olan ilk deneyimleriniz içeride kapalı kalıyor ve bir akış, bir enerji dengesi orada söz konusu değil. Bu tabii çok uzun bir konu. Belki bunu anlatmak için defalarca ve defalarca aynı noktadan giriş yapacağız. Ama burada maddeleri sıralamak istiyorum ben. Sadece bunlardan bir tanesi kişilik ötesi sevgiyi hissedememek olarak altını çiziyorum. Kendi adınıza bunun ne olduğunu siz değerlendirin ve orada bir şeylerin farklı olması gerektiğini duyumsamaya çalışın. İkincisi, üstünlük duygusundan arı bilgelik. Bilgelik, kişinin daha fazla entelektüel bilgiye sahip olması demek değil. O sadece sizin hayatınızda beyin gücünü ne kadar, e, yaşamak istediğinizle ilgili bir karardır. Bilgelik, karşınızdakilerin de kendi hayatları için düşündükleri ve doğru buldukları yargılar olduğunu bilmek, buna saygı göstermek ve anlayış hissedebilmektir. Ne kadar anlayış hissedebildiğiniz sizin dengeli olup olmadığınızla çok yakından ilgili. Tabii ki bunlar sabit değil. Bazen anlayışınız çok yükselir, açılır, aşar. Bazen anlayış hissetmekte çok zorlanırsınız ve siz bir enerji alanısınız. Bazen hızlı hareket eden enerjinin sizde oluşturduğu renk tayfını, açık ya da koyu tonlarını oluşturuyorsunuz. Dolayısıyla ben size burada dengenin unsurlarını maddeler halinde açıklamaya çalışıyorum. Başka bir şey, e, detaya girmeyeceğiz.
Birincisi kişilik ötesi sevgi. İkincisi anlayış ne kadar hissedebiliyorum? Bilgeliği ne kadar taşıyabiliyorum? <clears throat> Üçüncüsü ve insanın dengesini bozan ve e, onu rahatsızlıklara kadar götüren çok önemli maddelerden bir tanesi bu. Kibirsiz güç. Kibirsiz güç hissetmek. Bazılarınız çok akıllı. Bazılarınız diyor ki ben çok akıllı doğdum. İşte ikinci sınıftan itibaren burslu okudum. Şu, şu diplomalarım var, bu diplomalarım var. Ben de diyorum ki sivrisinekte de çok büyük bir zeka var ki her sene üretilen onca sinek ilacına rağmen hala yıl içerisinde birkaç kez onların acı temaslarıyla muhatap olabil- karşılaşabiliyoruz. E, muhatap oluyoruz. Gidip kahverengi bir noktaya konuyorlar. Kendilerini belli etmeyecek şekilde saklanabiliyorlar. Zeka e, gerçekten saygı duyulur ama çok yerde var. Kibirsiz güç. Kibirsiz güç. Seni yenerim, seni döverim, seni benzetirim, seni, seni süründürürüm demeden bunu, bunu arındırabiliyor musunuz? Gücünüzü sevmekten kaynaklandırabiliyor musunuz? Tutkunuzdan e, köklendirebiliyor musunuz? Bu maddede üzerinde tekrar tekrar düşünmek gereken bir madde. Sonuncusu e, sürekli bir canlılık hissi. Denge hali sürekli bir canlılık hissiyle e, ancak tanımlanabilir. Siz kapalı bir ev hayatı, kapalı bir iş hayatı, kapalı bir tartışma ortamı, kapalı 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 birkaç kutudan ibaret e, yaptıysanız, düzenlediyseniz hayatınızı bu şekilde, bu size annenizin dengeli ol oğlum, dengeli ol kızım, e, sakın taşkınlık yapma, sakın e, hislerini belli etme, sakın şunu yapma, sakın bunu yapma telkinleri üzerine geliştirdiğiniz kapalı, dışarıdan iyi görünen, sağlam görünen, çünkü güvenli görünen bir yaşantı oluşturabildiyseniz, televizyonun karşısında, sofrada, efendim, e, okulda, e, temizlikte, her yerde yaptığınız şeyler belli programlar içerisinde birbirini tekrar ediyor ve size e, o dakika içerisinde ifa, infialler, patlamalar yaratan bir mutluluk vermiyorsa denge halinde değilsiniz. Uyur gezersiniz e, ya da başka başka tanımlar söyleyebiliriz bununla ilgili. İnsanların büyük çoğunluğu böyle.
Büyük çoğunluğu bunun ne demek olduğu hakkında kafası karışık. O yüzden e, bu videoyu çektim. O zaman tekrar edelim. Denge hali, kişilik ötesi sevgiyi hissedebilmek. Bu sadece kedilere, sadece Ahmet'e, Mehmet'e, e, Ayşe'ye, Fatma'ya duyulan sevgi değil. Bu e, bir e, alan kaplayan, çok daha e, farklı yüzeyleri olan bir his, bir duygu. İkincisi, başkalarına anlayış gösterebilecek bir olgunluk. Üçüncüsü, kibiri gerçekten kibirden yoksun olmak. Çünkü kibir her zaman sahip olduğunuz potansiyeli hedefe götürmemenizi, hedefe götüremeyecek kadar yollarda kalmanıza e, sebep olan bir e, negatif unsur haline gelebilir. Ve e, en sonuncusu neydi? Sürekli canlılık hali. Siz her yem-, her yediğiniz yemeği böyle iştahla yiyor musunuz? Her acıktığınızda, gerçekten acıktığınızda mı sofraya oturuyorsunuz? Uykunuzdan tat alıyor musunuz? O, o nasıl bir duygu veriyor size? İzlediğiniz, e, filmden ya da yaşadığınız herhangi bir günden nasıl bir tat alıyorsunuz? Eğer o sönük, donuk, paslı, kirli, sisli gibi görünüyorsa bu dengede olmadığınızı gösteriyor. Ve denge hali unsurları tamamen bu saydığım unsurlar. Bence gerçek anlamda kulağınızı vererek dinlediyseniz bu sizin için ilk olacak ve düşünmenize neden olacak. Öyle olmasını umuyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.